İşte bu.
Bu tabakları niçin koyuyorsunuz?
Domatesler toprağa değmesin diye. Toprağa değerse çürürler. Onlar.
Kaç tane tabak koyduk böyle? Her yerde var çünkü.
Kaç tane mi? Kaç ağaç varsa hepsinin dibinde var. 4-5 çuval koydum. Sonra evet.
4-5 çuval tabak. Bunların hepsini siz mi yerleştirdiniz?
Hepsini ben yerleştirdim. Sonra yetmedi, yine getirdiler.
Zor olmuyor mu?
Olmuyor, zor olmuyor. Ben sevdiğim için yapıyorum, kolay yapıyorum.
Ama hep eğilip doğruluyorsunuz.
Evet ama işte her şeyin bir zorluğu vardır. Anladın mı?
Peki sonra bunları toplayacak mıyız?
Ha, ben topluyorum yine.
Tek tek toplayacaksınız.
Evet, tek tek topluyorum. <laughs> Çuvala dolduruyorum bunları. <laughs> Öyle. Tek tek topluyorum. Bunları böyle yapmazsan toprağa değerse çürürler.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin sen.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Allah iyilikler versin, sağlık, afiyet versin inşallah.
Ne yapıyoruz burada?
Burada çocuklara yardım ediyorum işte, hani yardım olsun diye. Evde de yalnız oturmayayım dedim hani. Yardıma geliyorum ara sıra.
Yaprakları mı buduyoruz?
Evet, yaprakları buduyoruz, domatesleri topluyorum.
Hasat ne zaman?
Yani ne işler varsa yapmaya çalışıyorum. Yaşlıyım ama yine de yapıyorum.
Kaç yaşındasınız?
1950 doğumluyum. Yani yıl başında 75'e giriyorum.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Hep çiftçilik mi yaptınız?
Yani 69 senesinden bu yana hiç çiftçilik yapmadım. Hiç yapmadım.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Evvel babamın evindeyken davarlarımız vardı. Develerimiz vardı. Odun kesiyorduk, kömür yapıyorduk. Ama şimdi evlendik. Şeylerde çalışmaya başladım. Evlerde çalışmaya başladım. Çocuk yaptım bir sürü, 5 tane çocuk yaptım. Onları götürdüm götürdüm, yine devam ettim. Bu 46 sene ev temizliğinde çalıştım.
Maşallah.
Ama sera işinden de anlıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Öğretiyorlar. Çok anlamıyorum ama şöyle yap dediklerinde ben de yapıyorum işte. Akıllı kadınım aslında.
Maşallah.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Benim
Akrabanız mı burası?
ablamın çocuğu bunlar.
Evet.
Ablamın çocukları.
Yani yeğeninize yardım ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Çok güzel.
İşte hep hoşuma gittiği için yardıma geliyorum.
Kaç saat geldiğinizde kaç saat çalışıyorsunuz?
Geldiğimde kaç saat çalışıyorum? Çocuklar ne kadar çalışırsa ben de o kadar çalışıyorum.
Yani sabah girip akşam çıkıyoruz o zaman.
Evet, evet, aynen öyle yapıyoruz. Ben fazla iş yapamıyorum ama bunları da ben koydum.
Evet.
Öyle şey hafif işleri yapıyorum işte ben. Bunlar hafif işler sen yap ki domateslere zarar verme diyorlar. Bugün de işte bunu yapıyorum.
Sevim Hanım, kaç yaşındasınız?
75.
75 yaşındasınız.
Evet.
Evet.
Hı.
Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
En azından bir, yani ara ara geliyorum ama 4 sene olmuştur. 4 sene olmuştur.
Evet.
Hı, yardım.
Kaç çocuğunuz var?
Kaç çocuğum var? 5 çocuğum var.
5 çocuğunuz var.
Hı.
Allah bağışlasın.
Amin.
Peki yani Antalya'ya seracılığın ilk geldiği zamanlar öyle mi?
Evet, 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 evet.
Peki şimdi nasıl? O zamanki zorluklara göre şimdi nasıl?
Şimdi daha güzel. Yani daha rahat, daha güzel. Bak naylonla yapılıyor. Camlar yapılıyor. Yani gücü yeten cam yapar. Yetmeyen böyle yapar. Cam daha iyidir. Herhalde ben öyle görüyorum. Doğru mudur?
Evet. Peki burada bir gününüzü anlatabilir misiniz?
Buradaki günüm işte yani hani bunları sevdiğim için geliyorum, yardım ediyorum. Onun dışında hoşuma gidiyor bunlarla. Hoş zaman geçiriyorum. <laughs> Halbuki yok işte, ekmek aldığımızda merdivende bölüşüyorduk, hemen acıkıyorduk. 5 tane çocuk, adam bıraktı kaçıp gitti. Evet, gerçekten ciddi bunlar ha.
Evet. 5 çocuğu kendiniz mi büyüttünüz?
Evet, 5 çocuğuyla bizi bırakıp kaçtı gitti. Oğlan askere gidecek. İşte herkes evlenecek. Böyle işte böyle şeyler de geldi bizim başımıza. Öyle işte yani.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size.
Ya ben teşekkür ediyorum ya.
Gözükmedi. Sesini de ver Samiye.
Annesi sıkıştırıyor.
Ha. Babası var orada yanında.
Yo, babası gitmiş arabaya.
Yok mu?
Yok. 12'de başlıyor ya.
Ha dedi yavrum, çocuğum seslendi kız. Ha dedi ben.
Seslenir seslenir.
Bunlar durdukça erersen, eren mi yersin.
Ay fazla aldım benim gibi. Yukarı çıkmayacaktı ya, unuttu. Ali abi.